Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü günde beraberiz. Bugün neler yapacağız? Bugün tek sayıları, çift sayıları, negatif sayıları ve pozitif sayıları tanımlay- e, tanımlayacağız. Ne ya? Tanıyacağız arkadaşlar. Zaten birçoğunuz bunları biliyorsunuzdur. Biz hızlı bir tekrar yapıp önce e, orta düzey sorular, daha sonra ileri düzey sorularla olayı iyice pekiştireceğiz. Tek sayı, çift sayı deyince aklımıza neler geliyor arkadaşlar? Hepiniz biliyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz nokta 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 giden iki n formatında olan sayılara biz ne diyoruz? Çift sayılar diyoruz. bir, üç, beş, dın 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 dın, iki n eksi bir şeklinde olan sayılara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Tek sayılar diyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Geldik buraya. Evet, küçülmüşüm, gayet de güzel olmuş. Az önce zaten ben giriş kısmında ne yaptım size anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bir daha tekrar edelim. Çift sayı dediğimiz olayımız neydi? sıfır, iki, dört, altı, sekiz nokta nokta iki n şeklindeki sayılardı. Tek sayılardı arkadaşlar. bir, üç, beş nokta nokta iki n eksi bir şeklindeki sayılardı. Çift sayılar arkadaşlar, e, ardışık iki çift sayı arasındaki farkın kesinlikle iki olduğunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Ardışık iki tek sayı arasındaki farkın iki olduğunu kesinlikle ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Mesela A virgül, burada bir hata yaptım, hemen şuraya bir sileyim. Mesela adam bize desin ki arkadaşlar A virgül B virgül C ardışık üç tek sayı olsun. Ben bu bilgilerle neler yazabilirim? bir, A eksi B'nin B eksi A'nın iki olduğunu, iki, C eksi A'nın dört olduğunu yazabilirim. Ya da C eksi B'nin de iki olduğunu yazabilirim. Bunlar bir kenarda dursun. Bunları da aklımıza ne yapmamız gerekiyor? Getirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar adam demiş ki tek ve çift sayılarda işlemler. Hepimiz biliyoruz arkadaşlar, iki tane tek sayının toplamı kesinlikle ne yapacaktır? Çift sayı yapacaktır. Oldu ya bir anda kafanız durdu. Hemen örneklendirme yapın. Buraya bir diyeyim, buraya atıyorum üç diyeyim, bir, üç daha ne yapacaktır? Çift sayı olan dört yapacaktır. Çift sayıyla çift sayının toplamı ya da farkı ne yapacaktır arkadaşlar? Çift sayı. Tek sayıyla çift sayının toplamı ya da farkı ne yapacaktır arkadaşlar? Tek sayı yapacaktır. Tek bir sayıyla tek bir sayının çarpımı ne yapacaktır arkadaşlar? Tek bir sayı yapacaktır. Tek bir sayıyla çift bir sayının çarpımı çift sayı yapacaktır. Buraya bir ünlem koymak istiyorum. Şuradan da kalemimin rengini bir değiştirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar eğer soruda eşittir dın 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 bir şey geldi ve şöyle iki x gibi bir ibare varsa kesinlikle bunun çift olduğunu söylerim. Fakat bunu bir bütün olarak çift olduğunu söylerim. X ile ilgili bir yorum yapamam. Buna çok dikkat edin, tamam mı? Buradan çıkan sonuç nedir? Eşitliğin diğer tarafındaki ifade kesinlikle kardeşim nedir? Çift bir ifadedir. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Adam ne demiş bize? Şöyle hafifçe indirelim aşağıya. Güzel güzel gidiyor.
N sayma sayısı olmak üzere, yani birden başlamak üzere arkadaşlar. Çift sayıların n zaten sayma sayısıydı ya, n'inci kuvveti her zaman nedir arkadaşlar? Çift. Tek sayıların n'inci kuvveti her zaman nedir arkadaşlar? Tektir. Yani direkt adam şöyle bir şey verdiyse yedi üzeri elli bilmem ne bilmem ne verdiyse direkt bunları ne yapıyoruz? Siliyoruz. Ama n'li olmak zorunda sayma sayısı. Yani şuna dikkat et diyor adam kısaca, kardeşim orada sıfır varsa dikkat et. sıfır faktöriyel varsa dikkat et. bir faktöriyel varsa dikkat et. Bunlar tek, tek ve tek yapar sayımızı. Öyleyse devam edelim. Adam ne demiş? Sıfırdan büyük sayılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Pozitif sayılar diyoruz. Sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar diyoruz. Pozitif ve negatif sayılarla ilgili işlemlere şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar negatif iki sayının bölümü pozitiftir. Pozitif bölü negatif negatiftir. Pozitif bölü pozitif pozitiftir. Tabi bunların çarpımı da nedir arkadaşlar? Negatif çarpı negatif pozitif. Pozitif çarpı negatif negatif. Negatif, e, pozitif çarpı pozitif de nedir? Pozitiftir. Bunları unutmuyoruz. Size şurada ben bir şeyler söylemişim. Yakışıklı fotoğrafımla bir şeyler söylemişim size. Ne söylemişim bir bakalım. Arkadaşlar tek çift sayılar Ö S Y M'ce her yıl soruluyor, tamam mı? O yüzden sayıları seçerken mutlaka adamın istediği verilere dikkat ederek seçiyoruz. Baş katsayısı çift olan sayı en kolay sayıdır. Ona bütünsel olarak, az önce de ifade ettim ya, ona bütünsel olarak çift diyorum. Öyleyse eşitliğin karşındaki ifade çift diyorum ama x ile ilgili yorum yapamıyorum. Üzeri çift kuvvet olan sayı her zaman pozitiftir. Buna da hemen şöyle bir değinelim arkadaşlar, ne demek istediğime. Eksi iki üzeri iki ifadesinde arkadaşlar bakın parantezin, parantezin dışında çift bir ifade varsa bu ne demektir biliyor musun? Eksi ikiyi yan yana iki kere yaz çarp kardeşim demektir. Sonuç artı dörttür. Peki şöyle bir ifade olsaydı eksi iki üzeri iki. Ya ben sadece iki ile ilgileniyorum diyor üstteki iki. Eksi beni ilgilendirmez kardeşim diyor. Eksi kenarda dursun. iki çarpı iki eşittir. Eksi dört diyor. Bunu unutma arkadaşım diyor. Devam edelim. Şöyle bir ifademiz olsun. Ee, nereye yazalım? Şuraya yazalım. Açıkta şöyle yapalım. Heh. Şu şekilde bir ifademiz olsun. Şu karizmatik resmimin <laughs> hemen altına yapayım. Eksi ikinin, eksi ikinin küpünün dördüncü kuvveti ne yapacaktır arkadaşlar? Bakın şurası kesinlikle negatif sayı yapacaktır. Negatifin çift kuvveti pozitif yapacaktır. Peki. Eksi ikinin, eksi ikinin E, dördüncü kuvvetinin üçü. Bu ne yapacaktır arkadaşlar? Bu da şu şekilde yapacaktır. Eksi eksi artı yapacaktır. Tek kuvvet olması beni bağlamaz. O da netice itibariyle sonuçta artı yapacaktır. Peki şöyle bir şey olsa arkadaşlar. Eksi iki üzeri dört üzeri üç olsa burada durum biraz farklı. Bakın ya hocam bunu çarptığımız zaman sonuç on iki geliyor. Çift oluyor. La git şuradan sen. Bunu çarptığım zaman sonuç çift oluyor. Bu neden negatif? Çünkü arkadaşlar çift olan sadece çift olan sadece ikinin üzerinde. Tek olansa hepsinin üzerinde. Yani aslında burası eksi on altı üzeri üç. Bu da eksi on altı üzeri üç anlamına geliyor. Lütfen bunlara dikkat edin, dikkatli olun. Peki aşağıda bir tane örneğimiz varmış. Bakalım mı ne demiş adam? Yukarıda verilenlerden hangileri çifttir diye bize sormuş. Bakalım. Şimdi az önce biz ne demiştik arkadaşlar? Eğer n sayma sayısıysa, n sayma sayısı ise n'lere güle güle, yani üstlere güle güle. Hadi güle güle diyelim. Sen git kardeşim, sen git. Ne oldu burası? beş, altı daha on bir yaptı. on bir nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Herkesçe tek bir sayıdır. Peki sıfır faktöriyel nedir? sıfır faktöriyel bir. Ana bakın burada sıfır var. Bütün sayıların sıfır hariç sıfırıncı kuvveti birdir. Burası ne yaptı? iki yaptı. Devam edelim. bir faktöriyel bir. iki faktöriyel iki. Hop bu sayma sayısı sana güle güle artı yedi. Toplarsak ne yapacaktır? yedi, dokuz, on yapacaktır. Çift sayı elde ettik. Öyleyse iki ile üç adamın istediği cevap oluyor. Burada dikkat etmem gereken noktaları anladınız değil mi arkadaşlar? N sayma sayısı ise n sayma sayısı ise n'e güle güle el sallayın arkasından gitsin. Devam edelim. Burası da yüz dört gibi olmuş arkadaşlar. on çift yazmaya çalışmış öğretmeniniz. Devam edelim. Bir örnek daha var. Adam demiş ki, azıcık daha yukarı kaydıralım şöyle. Heh. A B C tam sayı. A B artı üç bölü altı eşittir C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Ya kardeşim ben bir içler dışlar çarpımı yapayım diyorum. A çarpı B artı üç eşittir altı C. Az önce size anlattım ben bunu. Bu kalemle anlattım ben size bunları. Burası nedir arkadaşlar? Çifttir. Bu bütün olarak bir çifttir. C ile ilgili kesinlikle yorum yapamıyorum. Öyleyse karşıya bakıyorum. Karşıda sen git bakalım. Karşıya bakıyorum. Kalemi almam lazımmış. Karşıya bir türlü bakamadım. Karşıya bakıyorum arkadaşlar. Karşının da kesinlikle ne olduğunu biliyorum. Ben artık çift olduğunu biliyorum. Şimdi bakın.
Bir sayıyla tek bir sayı toplanmış, çift bir sayı etmiş. Kesinlikle ben bunun tek olduğunu biliyorum. Peki bu kardeşimi düşünelim. Mesela burası çift olsa iki artı üç ne yapacaktır? beş tek. Demek ki A çarpı B nedir arkadaşlar? Tek bir ifadedir. A çarpı B'nin tek olması neyi gerektirir? A çarpı B'nin tek olması A'nın tek olmasını ve bu da B'nin tek olmasını gerektirir. Sonuç itibariyle tek çıksın. Öyleyse tek artı tek ne yapacaktır? Çift yapacaktır. Artık C ile ilgili hiçbir yorum yapamadım. A tek bir sayıdır. Katılıyorum sana. A artı B çift bir sayıdır. Tek bir sayıyla tek bir sayının toplamı bir artı bir, iki, üç artı üç ne yapar? Çift bir sayı yapar. Devam edelim arkadaşlar. Bakın A tek, B tek, C soru işareti. Tek de olabilir, çift de bilmiyorum. Öyleyse daimalıkla ilgili, bununla ilgili bir şey söyleyemem. O yüzden hacım sana güle güle diyorum. Devam edelim. Adam ne demiş? X, Y, Z tam sayı. Güzel arkadaşlar, artılar ve eksiler havada uçuşacak. Bunları unutmayın demek. Geldik buraya. X kare artı Y artı X bölü altı eşittir Z artı dört olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Ya ben diyorum ki kardeşim şurada bir düzenleme yapayım. Burası şöyle düzenleyemedim. X kare artı X artı Y eşittir altı tane Z artı dört. Bakın aslında bana buradan bir tüyo geliyor. Diyor ki Z ile ilgili kardeşim sen kolay kolay yorum yapamazsın diyor. Ben buranın kesinlikle çift olduğunu biliyorum. Neden çift olduğunu biliyorum? Çünkü altı ile çarpıyorum herhangi bir ifadeyi, neticede çift altı. Geldim buraya. Burada bir şey dikkatimi çekiyor. Fena bir şey dikkatimi çekiyor. Şurası. Ben diyorum ki burayı bir x parantezine alırsam burası x çarpı x artı bir artı y. Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Bakalım böyle. Gördüm ben. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadenin kesinlikle ardışık sayı olduğunu fark ediyor muyum? Ardışık. Öyleyse ardışık iki sayının çarpımı. Hemen düşünelim. Mesela iki ile üç ardışık. Mesela üç ile dört ardışık. Mesela beş ile altı ardışık. Mesela eksi bir ile sıfır ardışık. Bunların çarpımı ne yaptı arkadaşlar? Dikkat ederseniz hep çift yaptı. Demek ki ardışık sayıların çarpımı neymiş arkadaşlar? Çiftmiş. Hoppa, süper. Ben x ile ilgili yorum yapamıyorum. Fakat buranın çift olduğunu biliyorum. Demek ki çift bir sayı ile çift bir sayı ile neyi toplarsam çift yapar? Tabii ki de çift bir sayı. Y kesinlikle çift.
Süper. Burası ne oldu? Kesin doğru oldu. Buna bir tik koyalım. Peki ana burada da güzel bir şey ifade var. Y üzeri x çift midir? Vallahi şimdi çok özel bir durum var. X, Y, Z tam sayı. X'in sıfır olması durumunda, X'in sıfır olması durumunda Y üzeri sıfır bir yapacaktır arkadaşlar. Bu benim için öldürücü bir darbe olur eğer x'in sıfır olduğunu göremezsek, olabilme ihtimalini göremezsek. Öyleyse kardeşim sen daimalığı sağlamıyorsun. Kardeşim sen daimalığı sağlamıyorsun. Öyleyse cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Yalnız yazabilirsem üç gelecektir. Öyleyse devam edelim. Adam ne demiş? Hemen buradan da kontrol edelim. A, B, C reel sayı olmak üzere A ile B'nin çarpımı, ben şuraya bir yazayım arkadaşlar. A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Güzel. B kare çarpı C sıfırdan büyükmüş. Ne güzel. A çarpı C'nin küpü sıfırdan büyükmüş. Ne güzel. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda nereden başlarız? Tabii ki üzeri çift olandan başlarız. Üzeri çift olanları hemen bir bulalım. Hoppa bulduk. Ben B için değil ama B kare için kesinlikle pozitif derim. Şu anda B ile ilgili fikir yürütemiyorum. Pozitif bir sayıyla bir sayının işareti çarpımı sonuç ne bulunmuş arkadaşlar? Pozitif bulunmuş. Öyleyse pozitif bir sayıyla pozitif bir sayı çarpılırsa sonuç pozitif olur. <clears throat> Affedersiniz. C buradan ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. Hoppa, C sıfırdan büyükse hemen C'yi buldum. Burası artıysa artıyla neyin çarpımı artı yapar arkadaşlar? Tabii ki artının. Kardeşim A'yı da buldum ben. A'yı yerine yazdım. Artıyla neyin çarpımı? <clears throat> Affedersiniz. Eksi yapar. Tabii ki eksinin buradan B'nin de sıfırdan küçük olduğunu ne yaparım? Bulurum. Ana her türlü işareti buldum. Öyleyse A'mızın işareti artı, B'mizin işareti eksi, C'mizin işareti artı olur. Evet arkadaşlar, yorumlamaları anlıyorsunuz değil mi? Ee, kesinlikle işlemlere nereden başlıyoruz? Üzeri çift olandan başlıyoruz. Üzeri çift olandan yandakinin işaretini bulup adım adım yürüyoruz. Devam edelim. Adam şöyle bir şey demiş. Bir kitabın tam orta sayfası kopartılıyor ve atılıyor. Ha, bakın bir kitap düşünün arkadaşlar. Hani kitapları şöyle düşünün. Şu şekilde iğrenç bir kitap çizdim. Hani ortada böyle zımbalı yer var ya. Buradan dört tane sayfayı koparttık. Tam ortası gidince dört sayfa gitti. Devam edelim. Koparılan sayfaların sayfa numaraları toplamı iki yüz elli. Bakın şimdi koparılan sayfaların sayfa numaraları toplamı iki yüz elli ise koparılan sayfalardan Şuradaki yani arkasındaki x ise şöyle açtık ya, şöyle açıyoruz. Arkasındaki x ise buradaki x artı birdir. Yanındaki x artı ikidir. Arka sayfasındaki x artı dörttür. Öyleyse x, x artı bir, x artı iki, x artı üç ne yapacaktır arkadaşlar? iki yüz elli yapacaktır. bir, iki, üç, dört x artı altı eşittir iki yüz elli. dört x eşittir iki yüz kırk dört. Her tarafı dörde bölersem, her tarafı dörde bölersem x ne gelecektir? altmış bir gelecektir. Buradan Trabzonlulara selam. Olduğuna göre, tabii ben Aksaraylıyım. Koparılan ilk sayfanın sayfa numarası kaçtır? Koparılan ilk sayfanın sayfa numarası ne yapacaktır arkadaşlar? altmış bir yapacaktır. Sonraki ne yapacaktır? altmış iki. Demek ki kitabımızın tam ortası altmış iki sayfa, altmış iki sayfada diğer tarafta vardır. Öyleyse ilk sayfanın sayfa numarası, koparılan ilk sayfanın sayfa numarası ne yaparmış arkadaşlar? altmış bir yaparmış. Öyleyse ben de sıradaki soruma geçerim. Ey day du day. Bakın yukarıdaki şekilde altmış tane çember kullanıldığına göre, tabii şurada bir boşluk bırakaymışız, iyiymiş. Kaç tane kare kullanılmış? Bakın dört, bir, dört, iki. Bunlarda bir şey yok. Bunlar artı arta gidiyor. Uuu, dın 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 artı arta gidiyor. Şimdi arkadaşlar altmış tane çember kullanıldığına göre altmış tane çember kullanıldığına göre kaç tane gitmiş bir bakalım. bir, iki, üç, dört. Diyorum ki altmışı ben dörde bölersem demek ki on beş tane şu gruptan var. Şu birinci grup, bu ikinci grup, bu üçüncü grup nokta nokta. Buraya geliyorum arkadaşlar. Burası ne olacak? on beşinci grup olacak mı? Olacak. Peki. Her grup arasında şöyle düşünün. bir, iki, üç, dört. Bakın dört grup varsa arkadaşlar burada üç tane. Yani bir şeyleri kesiyor gibi düşünün. on beş tane kesim, on beş parça yapmak için kaç kesim yaparım arkadaşlar? iki kesim. Şunları kesim gibi düşünürseniz, bakın bunları kesim gibi düşünürseniz on beş kesim yapmak için on dört tane bunlardan kullanırım. Öyleyse bir artı iki artı üç artı dın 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 artı on dört tane olur. Peki burada şimdi devam edelim. Dikkat ederseniz, dikkat ederseniz arkadaşlar, şurada iki tane kare var. Burada bir, iki, üç, dört tane kare var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane. Demek ki ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu iki ile çarpacağım. Gelelim şurada işlemimizi yapmaya. Burası nedir arkadaşlar? birden n'e kadar olan sayılarımızın toplamıdır. Dın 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 dın. N eşittir n çarpı n artı bir bölü iki. Öyleyse on dört çarpı on beş bölü iki çarpı iki. Sen gittin, sen gittin. Hemen şurada çarpalım arkadaşlar. on beş ile on dördü ne yapacaktır? sıfır elde var. bir, iki. Ben nereden çıktı? altı, beş, bir. Toplarsam iki yüz on tane kare kullanılmıştır. Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. Aralardaki kesme mantığını ne yaptık? Anladık. Güzel. Aferin size. Öyleyse sıradaki sorumuza geçelim. Adam bir şeyler yapmış gene. Wink. Şöyle yapalım. <clears throat> Şurayı sileyim ya. Çok iğreti durdu gözümün üstünde bir anda. Şöyle. Sana güle güle kardeşim. Tabii güle güle diyemiyorum. Demeyelim öyleyse. Demiyoruz. Düz bir zeminde yan yana olacak şekilde X, Y, X, Y, X, Z yazılacaktır. Bakın örüntü X, Y, X, Y, X, Z yazılacaktır. X, Y, X, Y, X, Z, X, Y, X, Y. Bakın örüntüyü burada çizmeye başlamış. X, Z dın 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 gelecek. Şurada da bir tane X, Y örüntü grubumuz eksik kalmış. Demek ki burada bir sürü ne var arkadaşlar? X, Y, X, Y, X, Z var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Peki bizi buldurmak için herhalde bir bilgi vermiştir. Boyalı kısmında bulunan X harfi Y harfinden yirmi tane fazla. Bakın. Hmm, X harfi Y harfinden yirmi tane fazlaymış. Şöyle düşünün arkadaşlar. Her bir grupta, her bir grupta X harfi Y harfinden bir tane fazla mı? Yani burada üç n eksi iki n eşittir ne olmasını istiyor? yirmi olmasını mı istiyor? Sorun var mı? Yok. Devam edelim. Öyleyse normal şartlarda n'imiz kaç olacak? yirmi. Fakat dikkat ederseniz şu grubun bir kısmı ne olmuş? Dışarıda kalmış, bir kısmı içeride kalmış. Bakın X e, Y'lerden kaç tane fazla? yirmi tane fazla ya. Aslında şu bu grubun elemanı değil ama boyalı kısımdaki fazla X'lerden. Fakat gruplarda değil. Güzel bir cümleydi. Devam edelim. Öyleyse abicim ben diyorum ki burada on dokuz tane X, Y, X, Y, X, Z vardır. Öğretmenim diyorsunuz burada da bir X, Y var. Fakat X, Y'yi götüreceği için o benim grubumu bozmayacak. Çok güzel. Öyleyse düz bir zeminde kaç tane X, Y yazılmıştır? Bakın şurada on dokuz tane on dokuz tane X, Y, X, Y, X, Z var. Bir tane burada var. Bir tane burada var.
Bir tane de burada var arkadaşlar. Öyleyse toplam yirmi iki tane ne yazılmış? X, Y, X, Y, X, Z yazılmış. Hadi kendimizi bir büyütelim. Evet arkadaşlar, e, pozitif sayıları, negatif sayıları, tek sayıları, çift sayılarla ilgili konu anlatımlarımızı ve örnek sorularımızı geride bıraktık. Bunlarla ilgili e, karma sorularımız gelecek. Orada daha güzel sorular var. Biraz daha zor sorular var. Burada çözdüğümüz sorular da gayet güzel ve eğlenceli sorulardı. Ee, üniversite sınavında ve denemelerde karşınıza geliyordur arkadaşlar. Umarım dikkatli bir şekilde çözerseniz kesinlikle ve kesinlikle net kaybettirmeyecektir size. Evet, diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.